Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Çekilir mi bu dert bu genç yaşımda? Ana yok baba yok garip başımda. Hicran okunur gözü yaşlarımda. Aşkın okunur gözü yaşlarında. Söyle sevgilim bana, sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Söyle sevgilim bana, sevmek günah mı? Sevmek günah mı? Öyle güzelsin, öyle şirinsin, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de seversin. Ah, öyle güzelsin, öyle şirinsin, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de seversin. Ah, ah öyle güzelsin, öyle şirinsin, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de seversin. Oh. Aşkı tanırsın girsen kalbime, inan seni sevgine. Oh. Yazık değil mi, günah değil mi, sensiz geçen ömrüme? Oh. Öyle güzelsin, öyle şirinsin, neden beni üzersin? Oh. Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de seversin.
Ah, aşkı tanırsın, girsen kalbime, inan senin sevgine. Oh, yazık değil mi, günah değil mi, sensiz geçen ömrüme? Oh, öyle güzelsin, öyle şirinsin, neden beni üzersin? Oh, korkma gönül oyunundan, bir gün sen de seversin.
Şey yapacağım da bu akşam
Şu genç ömrümün taze çağında seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Ah, dikenler örülü gönül bandan, aman aman aman. Sana güller derdim dermez olsaydım. Neler söylerdin bak bugün cahil. Hmm.
Arif Uğurlu'dan Kemalpaşalı çocuklara bilgi evleri. Çocukları, çocuklarımızın sağlıklı olmasına, spor yapmasına, farklı hayaller kurmasına ve bu hayallerinin gerçek olmasına, çocuklarımızın sağlıklı olmasına, spor yapmasına, farklı hayaller kurmasına ve bu hayallerinin gerçek olmasına aracılık ettiğimi, ettiğimiz için mutluyuz. İlçemize kazandıracağımız beş bilgi evinden Örnekköy, Ulucak ve Yukarı Kızılca bilgi evleri hizmete açılırken Bağyurdu, Armutlu, Bağyurdu, Armutlu mahallelerimiz ise en kısa zamanda bilgi evlerine kavuşacak. İlçemize kazandırdığımız bilgi evlerimizde öğrencilerimizin zeka potansiyellerini tanımalarına ve geliştirmelerine, hızlı ve doğru karar vermelerine, problem çözü, çözmeye yönelik olumlu bir tutum geliştirmelerine yardımcı oluyoruz. Sosyal ve kültürel etkinlikler düzenleyerek sadece ders ve öğrenme teorisi değil, eğlenceli vakit geçirmelerine de imkan tanıyoruz. Kemalpaşa Belediye Başkanımız Arif Uğurlu'ya buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. İzmir'den Arif Uğurlu'ya, Kemalpaşa Belediye Başkanımıza selamlar. Allah razı olsun. Ah, çok şükür. Güzel gelişmeler oluyor. Çocuklarımız için, gençlerimiz, geleceğimiz için, çocuklarımızın e, mutlu, güzel bir geleceği için güzel şeyler de oluyor artık ülkemizde. Çok şükür. Olsun. Güzel şeyler olsun. Çocuklarımız için, gençlerimiz için güzel şeyler olsun, olsun da bizim yaşadığımız acıları onlar yaşamasın, değil mi? Bizim yaşadığımız o gereksiz acıları çocuklarımız yaşamasın. Onlara güzel bir gelecek bırakmak. Bu hepimizin boynunun borcu olmalı. Ki öyledir. Bu hepimizin boynunun borcudur. Sorumluluk sahibi bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının boynunun borcudur. Çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak.
Mesela mesela ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti tarih, tarih ülkesidir. Tarih, e, medeniyetler ülkesidir. Medeniyetlerin eşiğidir. Mezopotamya'nın, Anadolu'nun, Mezopotamya'nın, Anadolu'nun, Doğu'nun, Batı'nın, e, Karadeniz'in, Akdeniz'in, Asya'yı Avrupa'ya bağlayan bir köprüdür. Öyle güzel bir coğrafyada, öyle güzel bir vatanımız var, öyle güzel bir ülkede yaşıyoruz ki. Derler ya, taş toprağı altın bir ülkede yaşıyoruz. Aynen öyle. Tarih, medeniyetlerin eşiği Türkiye. Kazdığın yerden eserler çıkar. Tarih çıkar, tarih fışkırır. İşte o açıdan kendimi şanslı hissediyorum. Öyle, böyle güzel bir ülkede, böyle güzel bir ülkenin vatandaşı olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Böyle bir ülke, güzel bir ülkenin cennet vatanı Türkiye derler. Zaten dünyada bir numaradır. Lakabı da cennet vatandır. Cennet vatan. Türkiye. In bracket cennet vatan. Yani parantez içerisinde cennet vatan. Dünyada cennet vatan neresi dersen Türkiye derler. Çünkü lakabı cennet vatandır. Memleketimiz Türkiye'nin lakabı dünya çapında cennet vatandır. O yüzden diyorum şükredelim. Hele bir de sağlığımız yerindeyse Allah'ımıza şükürler olsun diyerek hayatı dört elle sarılalım. Hayatın tadını çıkaralım. Asık suratla değil. Umutla, tebessümle, iyilikle, güzellikle, sevgiyle, aşkla hayata bakalım. Çünkü gerçekten çok güzel bir ülkede yaşıyoruz. Bu açıdan kendimizi şanslı hissetmeliyiz. Hele bir de sağlığımız yerindeyse ne mutlu. Ne mutlu. Şükür Allah'ımıza.
Mesela, mesela, ee, mesela yapılması gerekenler listesinin başında benim ne geliyor biliyor musunuz? Gençler için. Onların hayal, onların hayal güçlerini arttırmanın formülleri aranmalı. Hani yahu diyecekler ya hayaldir ya, bir rüyadır ya. Her şey hayalde kalıyor, her şey rüya. Bir hayaldir, rüyadır. Bırakın böyle boş şeylere falan filan diyorlar, biliyor musunuz? Excuse me. <laughs> Excuse me. <laughs> Affedersiniz. Ya ama bakın. Affedersiniz ama en güzel şeyler, en hayırlı şeyler, en hayırlı rüyalarla, en hayırlı hayallerle başlayan rüyalardır. En hayırlı hayır, en hayırlı rüyalarla, en hayırlı hayallerle yaratılan düşüncelerin ürünüdür. Yapılan en güzel işler, biliyor musunuz? Dünya çapında da öyle olmuştur. Türkiye'de de böyle olmuştur. Gelecekte de böyle, böyle olacaktır. Her şey bir rüyayla başlamıştı. Unuttunuz mu? Her şey bir hayalle başladı. Unuttunuz mu? Biz Anadolu'ya da böyle geldik. Bir hayalle geldik. O Ergenekon destanı, belki Ergenekon destanında bu belirtilmiştir. Anadolu'ya gelme efsanemiz. Her şey bir hayalle başladı, bir rüyayla başladı. Yoksa buralar hep Roma topraklarıydı. Oo, ya biz kimiz koskoca Roma'ya? Roma'nın kalbi Türkiye'ydi. Roma'nın kalbidir ha. Roma'nın kalbi Türkiye'ydi. Merkezi, Roma'nın koskoca Roma İmparatorluğu'nun merkeziydi Türkiye, biliyor musunuz? Ve biz Selçuklular döneminden bahsediyorum. Malazgirt Zaferi'nden bahsediyorum. İmkansızı gerçekleştirdik bakın. Bir hayalle, bir rüyayla başladı her şey, biliyor musunuz? Hayırlı bir hayaller, hayırlı rüyalarla başladı. Ta Orta Asya, Horasan Türkleri olarak bizler e, belki Tarkan efsanesini duymuşsunuzdur. E, işte bir erenler, evliyalar dedim ya. Erenler, evliyalar bize kurt kılığında, kurt donuna girip bize yol gösterirler. Anadolu'ya getirirler. Anadolu'ya en güvenli, en sağlıklı, en hayırlı şekilde gelmemize vesile oldu o kurtlar. Bozkurt efsanesini duymuşsunuzdur. Tarkan efsanesini. Akkurt efsanesi vardır bir de. Akkurt. Mesela bizim şey var, e, Kemalpaşa'da Kurt Baba, Hamza Baba'ya, Hamza Baba türbesini bilirsiniz. Kemal Paşa'mızın Hamza Baba türbesine varmadan bir de bir Kurt Baba türbesi vardır. İşte o Kurt Baba da, o Kurt Baba efsanesini ben size şöyle anlatayım. Bilmeyenleriniz vardır tabii doğal olarak. Çünkü anlatılmıyor maalesef.
Bizim eskiden ne vardı? Dede Korkut hikayeleri vardı. Efsaneler anlatılırdı böyle gençlere. Şimdi bakıyorum maalesef bunlar anlatılmıyor. Gençliğe bunlar anlatılmıyor. Gençliğe neler anlatılıyor maalesef gördüğünüz gibi Hollywood filmlerinde yaratılmaya çalışılan abuk sabuk, dandik neydi belirsiz, ite sapa gelmez kişilerin hayallerinin saçma sapan ürünleri olan saçma sapan filmler dayatılıyor, izletiliyor size. Gerçekmiş gibi yansıtılıp. Asıl amaçları belli zaten. İnsanları gerçek hayattan soyutlamak. Gerçeklerinden, geçmişinden soyutlamak aslında amaçlar onların psikolojik olarak. Bakın ha, çok önemli. Ve bize bunları toz pembe yansıtılmaya çalışıyor televizyonlarımıza maalesef. Halbuki Hollywood nedir? Hollywood ne ki? Hollywood kimdir? Hollywood nedir ya? Burada koskoca Anadolu efsanesi dururken, koskoca Yeşilçam dururken, Yeşilçam efsanesinden bahsediyorum size. Yeşilçam efsanesi dururken Hollywood filmlerinde mi kaldınız? Acırım size. Zaten onlar e, gülerek yapıyorlar bu filmi ha. Kendileri izlemiyorlar. Gülerek yapıyorlar. Kalktırın gitsin diyorlar. Bütün üçüncü dünya ülkeleri değil mi bunlar? İzlerler. Çünkü onların hayal ürünü ne ki? Bizi hor görüyorlar ha. Bizi dışlıyorlar. Bunlar kim ya diyorlar. Yapın abuk sabuk filmleri yapın, gönderin gitsin. Türkiye gibi üçüncü dünya ülkeleri bunu afiyetle izlerler, yerler. Biz de yolumuzu buluruz yapıyorlar, biliyor musunuz? Ya, Yeşilçam'ı da işte bu amaçla bitirirler. Yeşilçam onların içinde, Türkiye'de Yeşilçam efsanesi vardır ha. İşte Hollywood o yüzden ele geçiremedi. <clears throat> Amerikan emperyalizminin Hollywood dayatması Türkiye'de geçmedi. yetmişlerde, seksenlerde, doksanlara kadar ha. doksanlara kadar Hollywood filmleri Türkiye'de pek yer bulmadı yani. Abuk sabuk filmleri yer tutmadı. Ya Amerika, ben burada Amerikan emperyalizmi derken yanlış anlamayın. Amerikan halkını kötülemiyorum ha. Amerikan halkına saygım var benim. Ama Amerikan, Amerika'yı yöneten o çıkarcı, oportunist, kendi çıkarları için, kendi menfaati, şahsi çıkarları için halkını ve dünya halklarını hiçe sayan o sisteme asla, asla taviz vermem. Onlar hepimizin düşmanıdır. Dünya halklarının düşmanıdır. Sadece kendi Amerikan halkının değil ha. Dünya halklarının da düşmanıdır onlar. Onlar para için kendi tarihlerini satarlar.
Sana bana mı acıyacaklar? Senin benim tarihime mi acıyacaklar onlar? Saçma sapan filmler yaparlar, sana kendi tarihiymiş gibi yutturmaya çalışırlar. Uyanın, uyanın. Uyanın. O yüzden diyorum Yeşilçam, neredesiniz? Where are, where is my Yeşilçam? Where is my legendary Yeşilçam? Yeşilçam efsanesi, wake up, uyan. Yeniden doğalım, yeniden yaratalım şu Yeşilçam efsanesini, gelin yeniden yaratalım. Çünkü yoksa Hollywood filmlerinde, Hollywood'da yapılan saçma sapan Hollywood filmlerini bize gerçekmiş gibi yutturmaya çalışıyorlar. Ya. O yüzden diyorum Yeşilçam'a uyanın, uyanın. Yeşilçam efsanesini artık yaratalım. Yeşilçam nedir biliyor musunuz? Şu an Yeşilçam bizim atalarımızın Orta Asya, Orta Asya Horasan Türklerimizin, Anadolu efsanelerimizin, Horasan efsanelerinin, Asya efsanelerimizin tarihlerine olduğu gibi bütün gerçekli, bütün güzellikleriyle, mistisizmiyle, gizemiyle sunan bir tarihi belge niteliği taşır. Ve bu bizim kontrolümüzde olmazsa bitmiştir. Onu bizim aleyhimize kullanırlar. Ve gençlere saçma sapan Hollywood filmleriyle, gerçek gençlerimizi saçma sapan Hollywood filmleriyle uyutmaya, kandırmaya çalışırlar. Bizim kendi Yeşilçam efsanesi dururken Hollywood efsa- Hollywood'un saçma sapan filmlerine mi kaldık? O yüzden diyorum uyanın. Yeşilçam'ı uyandırın, Yeşilçam'a sahip çıkın. Yeşilçam'ı yeniden yaratalım. Cüneyt Arkın, rahmet, rahmetli Cüneyt Arkın bu gerçeğin farkındaydı. Bunu söylemek istedi. Hatta söyledi de. Hatta söyledi de bakın ama yayınlanmadı bunlar. Yayınlanmadı bunlar. Bakın dikkatinizi çekerim. Cüneyt Arkın, Allah rahmet eylesin. Yeşilçam, Yeşilçam'ın efsanelerinden biridir. Sadri Alışık, Allah rahmet eylesin. Bakın he, Sadri Alışık aynı şekilde bunları dile getirdi. Eğer dedi biz tarihimize sahip çıkmazsak, tarihimize, filmlerimizde gençliğe sunmazsak, gençliğimiz Hollywood filmlerinden saçma sapan Yaptıkları hol, avuntu filmleriyle kendilerini avutmaya çalışırlar. Gençliğimizi avuturlar. Yalan yalan, yalan saçma sapan, yalan yanlış hikayelerle. Bize onu efsane diye yuttururlar ve gençliğimizi darmadağın psikolojisine alt üst eder, allak bullak ederler, pasifleştirirler. Aktif gençliği pasif gençlik yaparlar. Bitirirler yani. Biz aktif gençlik istiyoruz. Pasif gençlik değil bakın. Ya diyorlar ee, ya her şeyi akışına bırakmak gerekiyor. Neymiş efendim? Ee, işte ee, her şey olduğu yere varır. Su akar yolunu bulur. Tabii su akacak yolunu bulacak. Bakın ama Allah sana akıl vermiş, fikir vermiş. Orada bir karık var. Karık deriz biz ona. Karık derler ya, karık. Mesela su geliyor, tarladasın. Bağ bahçe tarlasında tarlama, e, sulama işleri yapıyorsun, tamam mı? Şurada hıyar tarlası var. Domates, patlıcan, patates her neyse. Su geliyor. Ama doğru düzgün karık yok. Karık, karık. Karık deriz biz ona. Eline çapayı alırsın. Karığı açarsın. O su doğru yere gitsin. Doğru kanallardan doğru yere gitsin. Sulama da doğru düzgün yapılabilsin. Bütün o hıyarlar, patatesler, patlıcanlar, domates, marul sulansın. Değil mi? Su akar yolunu bulur. Boş ver. Her şeyi akışına bırak. Baba baba baba. Affedersiniz ama size Tai Chi yok mu? Tai Chi'yi bile yanlış anlatıyorlar. Tai Chi size pasif bir şekilde. Bakın ya, gerçek bu ha. Size Tai Chi gerçeğini pasif şekilde yansıtıyorlar. Pasifizm onlarınki. Dedim ya size. Menfaat ve çıkarları için görüntü gösteriş özenti budası vardır. Onlar sadece ben yolumu bulayım da boş ver ya. Allah Allah diyorlar. Ben hallederim diyorlar. Sen bana parayı ver, ben hallederim. Nasıl yapacaksın? Ya ben pasifleştireceğiz ya bu gençliği. Bitireceğiz bu gençliği. Bunlara e, Tai Chi'yi de pasif şekilde yutturmaya çalışacağız. Bak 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 bak. Halbuki Tai Chi öyle bir öğretidir ki Tai Chi. Ben yani master, Tai Chi'nin Anadolu'daki master olarak anlatıyorum bunu size. Bakın. Hem de great master.
Tai Chi'nin Anadolu'daki, Türkiye'deki Great Master'ıyım ben. Bakın bunu altını çizerek belirtiyorum. Herkes bilsin. Tai Chi'nin ne demek olduğunu bana sorun. Ömrüm geçmiş, yıllarım geçmiş benim Tai Chi üzerine. Yurt dışında, İngiltere'lerde, Almanyalarda, Fransalarda, İskoçyalarda, İrlandalarda, Galler Krallığı'nda olsun, İspanya'da, İtalya'da. Ömrüm Tai Chi'yi yansıtmak, Tai Chi eğitimini daha iyi şekilde master degree zirve yapmak için geçti benim. Size Tai Chi'yi pasifizm olarak yansıtmaya çalışıyorlar. Halbuki Tai Chi pasifizm değildir. Aktifizmdir. Aktiftir. İnsanı aktifleştirmektir. En hayırlı şekilde ulaştırmaktır. Onu en hayırlı şekilde günümüz koşullarında dizayn etmektir. Bir insanı külünden yaratmaktır ya. Daha ne diyeyim ben size? Bir insanı, bitmiş bir insanı külünden yaratmaktır. Ya da bitirilmeye çalışılan bir insanı. Bitirilmeye çalışılan bu gençliği biz külünden yaratmaya çalışacağız. Ya Hollywood filmleriyle bitirmeye çalıştıkları bu Anadolu gençliğini, Türk gençliğini, Kürt gençliğini, Laz gençliğini, Roman gençliğini, Yörük gençliğini, Çepni gençliğini, Avşar gençliğini, Manav gençliğini, Tahtacı gençliğini, Tahtacı gençliğini, Alevi gençliğini, Çepni gençliğini, Yörük gençliğini biz aktifleştireceğiz. Dede Korkut hikayelerimizden biz bunu öğrendik. Biz Dede Korkut hikayelerimizden biz bunu öğrendik. Ve Dede Korkut hikayelerimizden çıkardığımız, bakın ta Konfüçyüzm, Konfüçyüzm'den geliyor bak. Dede Korkut hikayeleriyle orada bırakmıyoruz yani. Oradan Konfüçyüs bağlantıları var. Orada Tai Chi bağlantıları var. İnanmazsınız ama orada Japon bağlantıları var. İnanmazsınız ama orada Hindistan bağlantılarımız var. Pakistan bağlantılarımız var. Afganistan, Türkmenistan, Tacikistan, Kırgızistan, Özbekistan, Kazakistan bağlantılarımız var bizim. Felsefi açıdan bir kere, teorik açıdan ben bunun altını çiziyorum. Bakın bu çok önemli ha. Bende teori var. Bende anahtar var, altın anahtar var bende. Ben yaratıcıyım. Yapıcı oğluyum ben. Yaratıcı oğluyum ben. Yapıcıyız biz. Yıkıcı değil. Ben kötü bir şey istemiyorum. Ben gençliği yok etmeye çalıştırdıkları, yaktıkları, yok ettikleri, yok etmeye, yakmaya külü, çalıştıkları gençliği külünden yaratmaya çalışıyorum ben. Ve yapacağız da en iyi şekilde Türk gençliğini zirveye taşıyacağız. Anadolu gençliğini zirve yapacağız. Zirve yaptıracağız. Başarıdan başarıya. Bunu neye borçluyuz? Tarihimizi iyi bilinçli şekilde, bilimsel açıdan değerlendirerek bunu günümüz koşullarında en iyi şekilde, en faydalı, en hayırlı şekilde nasıl Kanalize ederek, doğru kanalize. Bakın. Ya. İşte onun tiyoları var bende. Teorisi var bende. Zamanla bunu size aktaracağım. <coughs> Ya. Ne örnek? Bir örnek vereyim. Müsaadenizle. Sigaramı bir yakayım. Örneğin bir küçük bir örnek vereyim. Mesela. Ya, taşı toprağı tarih bir ülkede yaşıyoruz. Ülkesi denetlerin beşi Türkiye'de yaşıyoruz ve gençlik bunun farkında değil. Niye? Farkında. Algı operasyonu yapılmış size. Algı operasyonu. Yıllar